Önce bilim nedir, ne değildir? Bunun üzerinde biraz duracağım. Bilim aslında pozitif bir kelime, güzel bir kelime. Bilim nedir? Bir Müslüman olarak, Kur'an'dan mülhem olarak hemen ifade edeyim. Bilim, Allah'ın yarattığı varlıkları Allah'ın isimleriyle okumak. Evet, bilim bu. İkra bismi rabbikellezî halak. Kur'an'ın ilk ayetinin bize öğrettiği şeylerden biri bu. Bu anlamda Allah'ın yarattığı her şey birer ayettir. Ayet işaret etmek, işaret eden demektir. Biz Allah'ın yarattığı varlıkları demin söylediğim perspektiften okursak, bütün yaratılanların Allah'a bakan, yaratıcıya bakan bir tarafı var. İşte biz yaratılanlar üzerinden ne yaparız? Yaratanla ilişki kurarız. Bu anlamda bilim bizi nereye götürür? Yaratılanlar bizi nereye götürür? Diğer bir ifadeyle yaratana götürür. Fakat hatta buradan şunu da hatırlatayım diğer şeye geçmeden önce. İnnemâ yahşellâhe min ibâdihil ulemâ'u. Allah'a ancak bilenler, bakın bilimle uğraşanlar derin saygı duyar. Çünkü yarattıkları üzerinden yaratanı tanıdıkça ne saygıdeğer bir varlıkmış, ne yüce bir kudretmiş farkına varırız. Bu anlamda bilime eyvallah. Çok güzel bir şey. Bu anlamda bilime hiç kimse karşı çıkamaz. Fakat Orta Çağ'da Batı'nın o muharref, bozulmuş Hristiyanlık üzerinden ve şeytanlaşmış din adamları üzerinden Allah'ı ve bütün dinleri bir kenara bırakarak o bilimsel bir sürece girmesi var ya, işte devam ediyor. Teknolojik bir süreç, bilimsel bir süreç. Şu an geldiğimiz nokta itibariyle ciddi anlamda sorgulanması gerekiyor.
Bakın az önce varlığın var edene bakan bir tarafı var dedim değil mi? Evet, bu anlamda ayet. Bütün varlıklar ayet ama günümüzdeki Batı'nın başı çektiği, ortaya koyduğu bilim anlayışı varlığın Allah'a bakan tarafını kapattı. Kapattı. O kilisenin, Hristiyanlığın yanlışlıklarını bahane ederek kapattı. Sadece varlığı Allahsız okumaya devam ediyor. Böyle bir süreç başlattı. O yüzden Batı'nın bilimiyle, o kafayla hareket ettiğinizde Allah'a yönelmiyorsunuz. Çünkü Batı bu kafayla ayet olan bütün varlıkları ayet olmaktan çıkarttı. Yani biz buna ne diyoruz? Allahsız okumak hayatı, evreni, varlıkları. Şimdi insanların çoğunun kafasında bilim din çatışması diye bir şey var. Bakıyorsun bilim adamları bir şey söylüyor, din adamları bir şey söylüyor. Bazen e, farklı şeyler çelişiyor. Kardeşlerim, bir defa bilim ile din kesinlikle çelişmez. Mesela bir, siz bir araba yapsanız, araba yaptınız bilginizle ve araba konusunda konferans veriyorsunuz, konuşuyorsunuz. Sizin konuştuklarınızla yaptığınız araba çelişir mi? Asla. Peki, bilim nedir? Allah'ın yaptıklarını inceliyor değil mi? Din dediğimiz şey nedir? Allah'ın söyledikleri. Nasıl oluyor da Allah'ın söyledikleriyle yaptıkları çelişiyor? Nasıl çelişsin? Olamaz ki böyle bir şey. Çelişki ne biliyor musunuz? Batı'nın ortaya koyduğu çok sıkıntılı, kirli o bilim anlayışı buradan kaynaklanıyor. Varlığın Allah'a tarafın, Allah'a bakan tarafını kapattı, kapattı, kendi başına bilmeye çalışıyor. Tabir yerindeyse bilmişlik yapıyor. Tamam. Sıkıntı insanın bilimi tutarken takındığı yanlış tavırdan kaynaklanıyor. Yoksa niye bilimle din çatışsın? Allah ile yarattıkları niye çelişsin yani? Mümkün değil. Günümüzde bilim denilen bu batının, batının bilim anlayışını kastediyorum. Bakın, benim bu hutbede masaya yatıracağım, eleştireceğim konu bilimin kendisi değil. Az önce bir Müslüman olarak nasıl anlamamız gerektiğini söyledim. Günümüzdeki batının ortaya koyduğu bilim anlayışı. Ben bunu eleştireceğim ve neticede de reddedeceğim.
Şimdi Batı'nın bilmek konusundaki, ilim konusundaki bu Allahsız çabaları, varlığın Allah'a bakan yönünü kapatarak bilmeye çalışma çabası çok şeytani bir bilim anlayışıdır değerli kardeşlerim. Çok şeytani bir bilim anlayışıdır. O yüzden geçmişte, özellikle geçmişte bilim adamlarının çoğu ateist oluyordu. İnançsız, maneviyatsız. Yemin ediyorum bugün özellikle iki bin gençliği de bu tamamen modern hayata kendilerini kaptırmış, manevi beslenme kaynakları kurutulmuş, kendilerini maddi hedeflere kilitlemiş gençlerimizin birçoğunda da aynen bu sıkıntı var. Ben görüyorum yani. Görüyorum. İnanç travması yaşıyor bu insanlar. Niye? Görünenler üzerinden bir türlü o görünmeyen yüce gerçeğe ulaşamıyor, bağlantı kuramıyor. Çünkü orası kapalı, kapatmışlar. Günümüzde evet, birçok kimseden şunu duyuyoruz. Ben bilime inanıyorum. Ne demek ya? Yani inancı, Allah'ı reddettik, yeni bir inanç kaynağı geliştirdik, öyle mi? Ben bilime inanıyorum. Değerli kardeşlerim, bu kadar saçma bir şey olamaz. Bak nasıl olamaz biliyor musunuz? Bilim denilen şey sadece görünenlerle ilgilenir. İnanç dediğimiz şey göremediğimiz, değil mi? Gaybi gerçekliklerle alakalı bir şeydir. Bir, birinci tarafı bu. İkincisi, bilim denilen süreç sürekli değişiyor, sürekli değişiyor. Hatta bilim adamları bundan işte birkaç yıl önce söylediklerini bugün diyorlar ki o yanlışmış, o çöpe, o çöpe gitti. Ama o gün için neydi? Doğruydu. Niye? O kadar biliyorlardı. Bildikçe daha önce söylediklerini ne yapıyorlar? Yalanlayabiliyorlar. Yani sürekli değişen bir şeye biz nasıl inanç konusu olarak bakabiliriz? Akıl var, izan var ya. Peki inanç konusu olması gereken şeyler nedir? Değişmeyen şeylerdir. Bakın arada böyle bir fark var. Ama sıkıntı ne biliyor musunuz? Sen Allah'ın gerçek dinini, Allah'ı reddet, yerine suni, kendi elinle ürettiğin, zanlarınla ürettiğin bir şey koy, bilgi koy, onu da din haline getir. Hatta hutbemizin başında zikrettiğim gibi bilimi de, bu bilgileri de tanrılaştır. Tamam? Şu an o noktaya gelmişiz.
Batı üniversitelerinden bir tanesinde İngilizce olarak şu yazar. Knowledge is power. Bilgi güçtür. Türkçesi bilgi güçtür. Zaten bunu onlar söylüyorlar. Bilgi güçtür. Bilgi bizdedir. O halde güç bizdedir. Evet, o demin söylediğim yanlış bir bakış açısıyla bilimle uğraşan insanların geldiği nokta bu. Bilgi güçtür. E, bilgi bizdedir. O halde güç bizdedir. Ve küreselleşme dediğimiz bir kavramla şu anda bilgiyi elinde bulunduran o güçler, o kimlerse kendilerini Tanrı gibi görüyorlar. Tanrı gibi. Yeryüzünü biz dizayn edeceğiz. Bilim her şeyi çözer. İnsanları böyle inandırdılar. Samimi söylüyorum. Bir problem mi var? Bilim adamlarımız var, çalışıyorlar, çabalıyorlar, işte çözecekler. Hatta enteresan, en son neler konuşuluyor biliyor musunuz? Ölümsüzlük. Evet. Bunlar bile konuşuluyor. Ölüme çare bulmak. Evet, bilim dünyasında bunlar da konuşuluyor. Tuhaf da olsa. Ve şu an, şu an o bilim insanları denilen, o bana göre zihniyetleri sıkıntılı olan o insanlar kendilerini Tanrı gibi yeryüzünü, hayatı dizayn etme noktasında görüyorlar. Ve birçok insanları da buna inandırmışlar. Ben bilime inanıyorum dedirterek. Yaşadığımız süreci bir düşünebiliyor musunuz? Şu salgın sürecini. Tamam. Her şey bilim üzerinden yürüyor dikkat ederseniz. Bilim adamlarımız konuştu, bilim adamlarımız söylüyor, bilim adamlarımız araştırıyor, bilim adamlarımız bilmem ne. Yani, yani affedersiniz, neyi insanlara yutturmak isterseniz, yapılan bilimsel araştırmalara göre, bilim adamlarımızın söylediğine göre başlığını o cümlenin başına koyun, istediğiniz şeyi yutturursunuz. Bilime bu kadar inandırılmış insanlara yutturursunuz. Bunlar bilimi kirlettiler. Bunlar bilime tecavüz ettiler, affedersiniz. Sen Allahsız Allah'ı bırakarak, dışlayarak ne yapabileceksin? Nereye yürüyebileceksin? Böyle bir şey olabilir mi?
Ve inanın küreselleşme dediğimiz kavram ne biliyor musunuz? İşte o güç, o bilgiyi elinde bulunduran o güç, diyorlar ki bilgi bizde, güç bizde. Bizdeki güç kimsede yok. Yeryüzünde biz ne dersek o olacak. Mesela insanlar bizim kullarımız olacaklar. Biz ne dersek onu yapacaksınız. Evet. Yapmayanları ne yaparız? Nimetlerimizden istifade ettirmeyiz. Mesela uçaklarımıza bindirmeyiz, otobüslerimize bindirmeyiz, seyahat ettirmeyiz. Ben bunu okuyorum. Evet. Benim nimetlerim var diyor. Benim nimetlerim var. Benim dediğimi yaptırmazsanız veya yapmazsanız nimetlerimden sizleri mahrum ederim. Yani nimetlerimi haram ederim ya. Senin uçağa binmen haram. Niye? Sen aşı yaptırmamışsın. Benim dediğimi yapmamışsın sen mesela yani örneğin. Veya seyahat edemezsin. Daha dur bakalım gelecekte nelerden mahrum edecekler. Hayatı dar ederiz. Kısacası böyle diyorlar. Tamam mı? Ben de bu noktada bir Müslüman olarak Allah'tan başka bütün tanrıları, bütün ilahları, bütün güçleri reddetmekle mükellef olan bir insan olarak, bir Müslüman olarak kendilerini öyle zannedenlere şöyle diyorum. Şimdi ayetler okuyacağım. Hutbemin başında Mü'min suresinin seksen iki ve seksen üçüncü ayetini okumuştum. Şimdi manasına geliyorum. Efelem yesiru fil ardi. İnsanlar yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı? Çıkın bir gezin dolaşın ey insanlar. Feyanzuru. Bakın. Bakmıyorlar mı insanlar? Keyfe kâne âkibetüllezine min qablihim. Kendilerinden öncekilerinin akıbeti. Kendilerinden önce yaşamış, böyle kendilerini yeryüzünün yegane gücü gören, güç bizde, kimse bize bir şey yapamaz havasıyla yaşayan, Tanrı edasıyla yaşayan nicelerini göreceksiniz yeryüzünde, onların kalıntılarını, mezarlarını göreceksiniz. Çıkın dolaşın yeryüzünü. Kânu eksera minhum. Üstelik onlar, o şu an kalıntıları olanlar sizden daha çoktu. Bak daha çok çoğunluk olarak. Ve eşedde kuvve, kuvvet bakımından daha ilerideydiler onlar. Ve eseran fil ard, yeryüzündeki tesirleri bakımından, yeryüzünde bıraktıkları eserler bakımından çok daha sizden ilerideydiler onlar.
Ama feme a'ne anhum ma kanu yeksibun. Bütün bu sahip oldukları kazanımları Allah'ın gücü karşısında hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı. Bir fayda sağlamadı kendilerine. Allah'ın azabından onları kurtarmaya yetmedi. Ve devam ediyorum. seksen üç. Mü'min seksen üç. فَلَمَّا جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ. Allah onlara elçi gönderdi. Elçiler, Allah'ın elçileri apaçık delillerle, yani ilahi bir ilimle, bilgiyle onlara geldiği zaman dediler ki biz Allah'ın elçileriyiz. Bak Allah'tan size bilgi getirdik, ilim getirdik vesaire dedikleri zaman ferihu bime indehum minel ilim. Yanlarındaki ilimle sevinip şımardılar. Ne? Sen bize ilim mi getirdin? Biz her şeyi biliyoruz. Bizim yanımızda bilgi var. Biz zaten bilim adamıyız. Biz biliyoruz, araştırıyoruz. Yanlarındaki bilimle sevinip şımardılar diyor. Yemin ediyorum şu an Batı'da tanrılaşmış bilim anlayışının buna sahip olan güçlerin geldiği noktanın aynısı. Tamam. Bizim Allah'tan gelen bilgiye ihtiyacımız yok. Tamam mı? Biz biliyoruz. Araştırırız, çözeriz her şeyi diyorlar. Sevinip şımardılar. Tekebbür ettiler. Ve haga bihim ma kanu bihi yestehzi'un. Peki sonuç ne oldu? Alay ettikleri şey onları kuşatı verdi, toz duman etti. Tamam? Helak etti. Ey kendilerini bir şey zannedenler, yeryüzünün sahibi yok zannedenler, yaratıcıyı dışlayanlar, kendilerini tanrı gibi görenler, güç bizde diyenler, bu ayetlere kulak verin. Başka bir ayet daha okuyacağım şimdi. <clears throat> Bakara suresi yüz altmış beş. Velev yarallezine zalemu iz yaravnel azabe. Ahirette, o diriliş gününde dünyada zalimlik yapan, bu şekilde güç bizde diyen, bizden daha güçlü kimse yok diyenler, bu zalimler azabı gördükleri zaman, bir de başka neyi gördükleri zaman ennel kuvvete lillahi cemi'a. Vay be, bütün güç, güç, güç ve kuvvet meğer ki Allah'a aitmiş. Bir de bu gerçeği anlayıp gördükleri zaman başka ve ennallaha şedidül azab ve Allah'ın azabının çok şiddetli olduğunu gördükleri zaman anlayacaklar yanlış yaptıklarını. Bakın, bütün güç ve kuvvet meğer ki yaratandaymış. Biz bunu yaşarken göremedik.
Ne zaman gördük, anladık? Şimdi dünya hayatı bitince. Keşke bu gerçeği, yani la havle ve la kuvvete illa billah, Allah'tan başka güç, güç ve kuvvet yoktur gerçeğini insanlar yaşarken anlasalardı, üzerlerinde tanrılaşmış, güç bende diyen her şeyi adam gibi reddederlerdi. Allah'tan başkasına boyun eğmezlerdi. Ama anlamadılar. Çok az insan belki anladı veya anlayacak yeryüzünde. Kur'an'ın bu ayetlerine kulak verelim. Hiçbir şeyin üzerimizde tanrılaşmasına müsaade etmeyelim kardeşlerim. Hiçbir güç ve kuvvetin. Tamam mı? Ben senin bu şekildeki bilim anlayışını, bak bilimi demiyorum, dikkat edin. Bilim anlayışını yüzüne çarpıyorum, reddediyorum. Tamam mı? Al başında paralansın. Zaten ben inanıyorum Allah senin gibileri geçmişte rezil ettiği gibi bugün de rezil edecek. Bilmem o günleri görür müyüz, görmez miyiz bilmiyorum. Bilmiyorum. Böyle bir vakayla karşı karşıyayız. Birçok kimseyle tartışıyorum. Hocam diyor, sen bilime inanmıyor musun yoksa? Evet, inanmıyorum bu anlamdaki bilime. Ya bilim ne zaman inanç konusu oldu ya? Sürekli değişen şeyler, bir önceki söylediğini bir sonraki söylediğiyle yalanlayan bir süreç bu ya. Yani nasıl inanç konusu olabilir? Şuna buna inandığın kadar Allah'a inanmıyorsun. Bunu bir gör. Vallahi Allah'a inanmıyorsun. Düşmüşsün onların peşine. Bir bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete gibi. Nedir bu ya? Bakın, bilgi nedir kardeşler? Kur'an-ı Kerim'e göre Bakara suresinin yüz ikinci ayeti. Orada Harut Marut'la ilgili hani bir ayet var. Hazreti Süleyman'la ilgili. Ayetin tamamını okumayacağım. Sadece bir parçası. Ve yeteallemûne mâ yedurruhum ve lâ yenfe'uhum. İnsanlar o günkü şeytanlardan, o şarlatanlardan ne öğreniyorlardı? Kendilerine zarar veren, fayda vermeyen şeyleri öğreniyorlardı, ilim yapıyorlardı. Ve yeteallemûne, bak, kendilerine zarar veren, fayda vermeyen şeyleri öğreniyorlardı. Peki biz buradan bilgi nedir tarifini çıkartabilir miyiz? Bal gibi çıkartabiliriz. Bilgi şudur: İnsanlara ya fayda veren veya insanları bir kötülükten alıkoyan, uzaklaştıran şeydir bilgi. Buna uymayan o bilgi nedir? İfsattan başka bir şey değil. Yemin ediyorum şu an bilim adına yeryüzünde ifsat etmedikleri bir şey kalmadı. Tamam mı?
İnsanların genlerine varıncaya kadar oynamaya başladılar. Hayvanların genlerine varıncaya kadar, yiyip içtiklerimiz bitkilerin genlerine varıncaya kadar. Hepsi zarar saçıyor. Hepsi zarar saçıyor. Yaşadığımız dünyanın fabrika ayarlarını bozdular. Bilim adına, değil mi? Bugün küresel küresel iklim dedikleri olay nedir? Bu karbon, her taraf kirlendi şu anda. Geçenlerde, geçenlerde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri bir çok güzel bir cümle hoşuma gitti. Adam dedi ki, bunlar dedi, bir takım zenginler, zenginler ee, dünyada bu kadar açlık varken paralarını uzaya giderek uzay seyahatine harcıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani ve onların uzaya giderken o kullandıkları roket var ya, roket. Bir tane roket üç yüz tona yakın karbon pislik bırakıyor yaşadığımız şeye, yaşadığımız evrene. Bunu hep bilimle yapıyorlar. Evet, sen ben gidemeyiz ki. Roket neyle yapılıyor? Bilim. Bu nasıl bir bilim ya? Üç kişinin keyfi için dünyayı zehirliyorsunuz ya. Ya oturun, bu, bu bilim nereye koşuyor? Gerçekten bir bilim ahlakı, bir takım ilkeler. Ya bir tespit edin, oturun konuşun. Yaşadığımız dünyayı mezara çevireceğiz yani. Her şeyi ifsat ettik ve bilim adına yapıyoruz biz bunu. Bilim adına. Oysa ki bilim Allah adına, Allah'la beraber olsaydı hiçbir Müslüman bilim insanı kesinlikle hayata zarar verecek, ifsat edecek herhangi bir şeyi bilim adına ortaya koymazdı, koymaktan uzak dururdu. Yapmazdı yani. Ama bugün tanrılaşmış bir, bir bilim gerçeğiyle karşı karşıyayız. Ben buna dikkatlerinizi çekmek istedim. Kısacası varlıkları Allah ile okuyup bilim yapmaya evet, ama varlıkların var edene bakan yönünü kapatıp bilimi Tanrı'ya ve zulme, ifsada dönüştürmeye, yeryüzünde tanrılaşmaya dönüştürmeye hayır. Biz buna karşı çıkıyoruz ve reddediyoruz.